Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Tabii ki bugün de hava güzel. Ama şu an saat ona on var. Biraz geç bırakıyorum çünkü sabah saatlerinde soğuk. Ancak bu saatlerde hava yumuşuyor. Kızıl elmanın on üç yumurtası var. Şu an yine yerine giriyor. Artık on dördüncü yumurtasını yapacak. Ama şu anda kızmamış. Bakalım daha kaç yumurta yapacak. Maşallah yavrularıma. Tabii ki her ne olursa olsun sonuçta yine yerler soğuk.
Şu an sadece bu tarafta güneş var. Bakın diğer taraf güneş görmüyor. Onun için hepsi bu köşede toplanıyor. Bakın çakıl artık yavaş yavaş yumurtaya gelecek. Daha önce gelecekti ama havalar soğudu. Yoksa şu an şimdiye kadar yumurta yaparlardı. Yani bir de senede on üç ve on beş arası yumurta yapıyor. Başka yumurta yapmıyor. Öyle bir tavuk. Çakıl. Maşallah kızıma. Diğer tavuğumuz da şöyle etrafını yine kapladım. Çünkü üşütmemesi lazım. Üşütürse tavuk yerinde rahatsız olur. Şu an üstünde yatıyor. Görüyorsunuz. Onun için tavuğumuzu üşütmemeye çalışıyoruz. Ama şu anlık güzel yatıyor. Bakacağız. İspençlerimizi de bırakalım. Gelin bakayım. Şöyle yemiden birazcık önüne dökelim. Normal tavuğu ayıracağım dedim ama şu an tavuğu ayırmadım. Ateşi artık kendi yerine aldık.
Genç tavuklarından bir tanesini yanına atacağım. Oğlum. Hepsi bu şekilde. Maşallah. Oğlum. Hayır, atlama yok. Maşallah. Aferin oğluma. Aferin. Gerçekten yavaş yavaş artık cesaretini topluyor. Barut'la ateşin arasında bir ay var. Ateş Mart'ın yirmi beşinde yavaş yavaş bir tam yaşını dolduracak. Mart yavruları. Barutumuz da Nisan'ın ortasında yaşına girecek. Diğer yavrumuz arasında iki ay var. Barut arasında. Ee, yani neredeyse iki ay var. Bir buçuk ay diyelim. Biraz ufak kaldı. Tabi o da kışa denk geldi. Ama boyatmaya başladı. Çok şükür. Yani ben öyle kalsın istemedim. Gerçekten biraz aslında korktum. Yani bu da öyle kalır diye. Ama boyatmaya başladı. Yaza kadar tamamen gelişecektir. Havalar da artık ısınmaya başladı. Zaten diğer yavrumuz da maşallah bayağı bir gelişti. Boylu poslu. Maşallah. Artık yavaş yavaş ötmeye başlıyor. Aslında bu da daha ufak.
Aynı yaş, aynı yaştalar. Ama çok boylu bir horoz. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.